Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere 25 rank Max Stick nasıl yapılır? Rah nasıl rahatlıkla 25 rank yapılır? Bunları anlatacağım. Videonun ilk 3 4 dakikasını izlerseniz bayağı yararlı olur sizin için. Bir de videoyu 21 dakikadan 9 dakikaya indirdim sizin için. Bazı yerlerinde de ıslandırdım. Sıkılmayın diye. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da sakın unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle yarı atak ve yarı geri çekilerek oynamanız gerekiyor. Ve ilk maç başladığında direkt en az 3 yük toplamaya çalışmalısınız. Ama bunları yaparken riske girmemelisiniz. Çünkü takım arkadaşınız tek kaldığında onu sıkıştırabilirler. Sıkıştırdığında da ölebilir. Ve bu yüzden eksi kupa yemiş olursunuz. Genellikle beraber gezin ve ayrıldığınız an kaybetme ihtimaliniz daha fazla oluyor ve sizden çok yüklü varsa onunla takım olabilirsiniz ama sizi satabilirler o yüzden dikkat etmeniz gerekiyor sakın onlara çok yaklaşmayın ve e, tikin ulti kasması gerekiyor max zaten yıldız gücüyle Ulti doldurabildiği için onun için sıkıntı olmuyor ultileri çok dikkatli ve zamanında kullanırsınız eğer sizin için daha yararlı olur ve bu sayede kolayca win alabilirsiniz ve arkadaşlar Max ve olduğu birkaç tane harita var. Onları da rahatlıkla aynı taklitle kasabilirsiniz. Benim anlatmak istediklerim bu kadardı aslında. Ve detaylı olarak görmek için videonun devamını devamını detaylı olarak öğrenmek için videonun devamını izleyebilirsiniz. SHUT sure. UP I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. Like rich. rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. Like rich. rich. I'm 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 rich. rich. I'm rich. I'm rich.

Chum it, chum it, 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 it.

I'm Rich I'm Rich Cuz when you let me, baby Don't you see it? I'm shining Cuz when you let me, baby Don't you see it? I'm shining Cuz when I let me, baby Don't you see it? I'm shining Cuz when I let me, baby Don't you see I'm shinin when I let me, baby what, what?